Gül. Sen benim adamımsın, tamam mı? Onlardan önce şu işi halledip benim Barış Bey'i hayatımdan tamamen çıkarmam lazım artık.
Tamam Aslım, anladım ama ya birazcık abartmıyor musun? Ne bileyim yani Barış Bey'in kötü bir şey dediği, yaptığı falan yok ki.
Gül, sen kimin tarafındasın?
Tabii ki senin. Ama yani şimdi bu olayda ne kadar senin tarafında olmalıyım onu çok kestiremiyordum ki. Öf! Tamam. Yapalım şu işi.
Hadi.
Bu mu patron? Kızı yumuşatmanın yolunu böyle mi buldun yani?
Evet Teo, bu. O yüzden de Aslı'nın kaybetmesini sağlayacaksın.
Hayda dur patron, sen çok zor göreve koştun beni. Gül var orada ya, nasıl yapacağız?
Vallahi o da senin meziyetin. Teo beni bu işten kurtar.
Aşk bahçemi süsleyen inci çiçeğim misin? Aşk bahçemi süsleyen inci çiçeğim misin? Gecemi aydınlatan ateş böceğim misin? Gecemi aydınlatan ateş böceğim misin? Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Aslı.
Ne yaptın, hallettin mi?
Hallettim, hallettim.
Ay, canım arkadaşım. Gel canım arkadaşım, biz sen şöyle bir yürüyelim.
Patron kesin bir şey buldular ha.
O şimdi evden çıkamayacağı için kesin Gül'ü gönderecek iş halletmeye. Sen Gül'ün peşinden ayrılma. Hani tek başına kalma, tehlikeli falan dersin. Eğer bir şey bulurlarsa da hemen bana getiriyorsun.
Tamam anlaşıldı.
Gel şuraya.
Heh.
Aslım, kadınla konuştum, randevu aldım. 2 saate beni bekliyor.
Aslan arkadaşım benim. Bravo kız sana. Hemen gidiyorsun şimdi oraya, tamam mı Gül?
Tamam, ben kadınla ne konuşacağım? Ne diyeceğim yani? Senin kardeşin gitmiş, pis pis işlere bulaşmış. Yetmemiş bir de benim arkadaşımı kaçırmış. Şimdi onu bana ispiyonla mı diyeceğim? Ne diyeceğim ben?
Gülüm, sen o kadının gelinlikçisine gitmiyor musun? Hı.
Evet.
E peki benim ablamla senin abin evlenmiyor mu? Evleniyorlar. Gidip onlara gelinlik baksanıza kızım. Siz orada kadını oyalarken Teo da içeri girer. Bütün o aradığımız belgelere, her şeye bakar işte.
Teo mu?
Ha.
Teo Barış Bey'in adamı ya.
E senin de sevgilin. Bul bir yolunu işte.
Ya Aslı ya. Ya yemin ederim sen tam ajan oldun ya başımıza. Kızım bak sen bundan sonra taksiye maksiye çıkamazsın yani. Zor, ben sana söyleyeyim. Sen bence ne yap biliyor musun? Otur böyle Barış Bey'in yanında. Paşa paşa ajanlığını yap. Mis.
Gülüm.
Hı.
Oyalanmadan al sevgiline git. Düşman saflarından bir adam eksiltelim en azından. Bak şimdi bu Emrah kadının hesabına şüpheli para transferleri yapmış. Kadın da sıradan bir gelinlikçiye göre fazla lüks yaşıyor. Buradan kesin bir şey çıkacak gülüm. Hadi sen halledersin. Yürü.
Lan be.
Hadi.
Ortağın burada olduğunu biliyor mu?
Patronun senin burada olduğunu biliyor mu?
Neymiş bakalım telefonda söylediğin ortak çıkarlarımız?
Şoför kız.
Aslı mı?
Hı hı. Hani şu kaçırıp da elinde tutamadığın kız. Ben o kızın Barış'ın etrafında dolanmasını istemiyorum.
Kendi başına beceremiyor musun?
Yo, iki kişi daha iyi beceririz diye düşünüyorum. Sonuçta senin de ona karşı zaafın var.
Ben sadece belgeleri istiyorum. Kız bonus.
Peki belgeleri sana verirsem benim çıkarım ne olacak?
Aslı'dan kurtulmanı garantileyebilirim.
Daha onu kaçırmayı başaramadın. Nereden garanti veriyorsun?
O iş sadece belgeler içindi. Bir kadının gönlüne girmenin farklı farklı yolları var. Ya da avukattan soğutmanın.
<laughs> Şimdi konuşmaya başladın işte.
Ya ablacığım siz de bu işler yüzünden çok ihmal ettiniz kendinizi. Hadi gidin gelinlik bakın işte.
Aa Aslı. Bak biz kafemizin, mahallemizin derdindeyiz. Sen gelinlik diyorsun. Azdırma ablanı şimdi. Şimdi sırası değil.
Ya anne ne olacak bir baksak? E kız tanışmış. Kadın indirim yapacakmış değil mi? Anneciğim bak biz davayla uğraşıyoruz zaten. Her yerimiz dosya kağıt. Onlar yaşasın bari ha, bak.
Of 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 aferin aferin benim güzel avukat kızım. Sen çalış çalış bazıları da geçsin. Ama neyse ne yaparsanız yapın hadi. Ne yaparsanız yapın.
Ya Baldız.
Var mı?
Ha. Ya Baldız bu... Beni niye karıştırıyorsun ki sen bu işi, ben anlamadım ya. Gidip kardeşimle baksınlar işte gelinlik falan.
Ah Barbo ya, ah Barbo. Damatsın sen, damat. Gidin bakın işte bak. Gül'le Teo yolda zaten geliyorlar sizi almaya, hadi.
Şişt. Onun ne işi varmış öyle gelinlik melinlik bir şeyler? Ha?
Barbo yeter ama artık ya. Bak sen Teo'ya böyle yaptıkça abim de aynısını sana yapıyor. Hepsi dönüp dolaşıp bizi buluyor. İyi çocuk, uğraşma.
Ya aşkım
Aslıcığım hadi sen işine geri dön. Bir şey lazım olursa bize haber verirsin. Biz gideriz gelinlikçiye. Gelsin Teo'lar. Hadi öptüm aşkım.
Aşkım ya Teo diyorsun şey diyorsun bak biliyorsun aslında.
Tamam geçti.
İyi tamam canım.
Geçti.
Ya çok da şey değil zaten bakarız yani gelinlik ki yani gelinlik dedin yani.
Ben demin yanlış mı duydum yoksa sen benim en iyi adamımı ablana gelinlik bakmaya mı gönderdin?
Bir genç kız için gelinlik bakmak her şeyden önemlidir Barış Bey. Bunu size kimse söylemedi mi? Ama ben en çok sizin planınızı merak ediyorum.
Çok seveceksin öğrenince.
Tamam, ben hazırım. Sevinebilirim.
İş bitsin öyle.
Aman canım, nasıl olsa eliniz boş döneceğiniz için çok da önemli değil yani.
Bence sen tavrını yavaş yavaş yumuşatmaya başla Aslı. Kaybettiğinde öyle ani bir şekilde U dönüşü yapmak zorunda kalma.
Öyle bir şey olmayacağını ikimiz de biliyoruz.
Ha, gelinlikçiden bir şey çıkacağına o kadar eminsin yani. Veli!
Ne velisi, ne oluyor? Ben de yapacağım. Ne yapacaksınız?
Erkek erkeğe konuşacağız.
Tamam, tanığı benim de sorgulama hakkım var.
Sen avukat değilsin Aslı. Sorgulamak istiyorsan önce bir avukat ol. Veli Bey kalk!
Olmaz böyle. Ben de dinleyeceğim, ben de soru soracağım, ben de dinleyeceğim.
Orada yatıyor 2 saattir, konuşsaydın.
Olmaz ama böyle, açın. Açın dedim. Açın, ben de soracağım.
Sen mi yıkacaksın adamı?
Ha. Yok canım. İyi tamam, siz hadi erkek erkeğe halledin o işi. Ben bekliyorum burada.
Sağ ol. Bekle sen.
Kesin ağzından laflar alacak orada. Ha, bak sen. Ben de kadın kadına konuşurum o zaman.
Sana o belgeleri veririm ama Barış'a zarar gelmeyeceğine emin olmam lazım.
Benim derdim o herif değil. Ben kendimi kurtarmaya çalışıyorum.
Neyden kurtarmaya çalışıyorsun?
Veli Güldüren'i var eden benim. Benden önce sadece apartman müteahhitiydi. Sayemde Karun oldu. Artık ona değil kendime çalışmak istiyorum.
Yani bu belgelerle patronuna şantaj yapacaksın.
Şimdi sen böyle deyince çirkin oluyor tabii.
Ve o zaman patronun yerine geçeceksin diyelim.
Kısmet.
Emrah, biz seninle daha önce neden tanışmadık?
Nasip. Geç olsun güç olmasın.
Öyle diyelim.
Şimdi herkes ne yapacağını anladı değil mi?
Ay anladı anladı Teo ya. Ay gerçekten bir kere daha sorarsan ay delireceğim yani.
Ay Gül, baksana ne kadar güzelmiş bunlar.
Yuh. 14 bin mi? Delirmiş kızım bunlar ya. Allah Allah, alt taraf bir gece giyilecek şey.
Kız, insan bir kere gelin oluyor bu hayatta. Çok da şey değil yani.
Güzel değil bunlar ya. Boş ver şey yapalım biz. Ben sana en kralından gelinlik alacağım aşkım benim ya. Tamam mı? Bu şimdi böyle rol icabı şey yapıyoruz. Siz Gül'le şu kadını oyalayın, bize yeter o. Ha?
Söz mü? İstediğim gelinliği alacak mısın?
Söz tabii, aşkımın ilkbaharı ya. Hem de şak diye alacağım.
İyi.
Tamam şey hadi.
Kız, şu ajanlık majanlık işleri tam bana göre değil ama ben hep oyuncu olmak isterdim biliyor musun? Böyle dizilerde mizilerde falan. Çok güzel olmaz mıydı?
Hı hı. Ay. Ben gerildim bak yine çok gerildim ben. Ya böyle gizli mizli işler bana göre değil. Gideceğiz kadının eşyalarını meşyalarını kurcalayacağız. Korkuyorum ben ya.
Bana bak sen böyle milletin.
Yavaş, yavaş.
Bana bak sen böyle milletin eşyalarını falan karıştırmaya çok meraklısın yani Teo, ha?
Ne alakası var Barbaros? İşim bu benim ya.
Bilemem artık. Yani insan kendi ruhuna uygun olan mesleği seçermiş, anlatabiliyor muyum yani? Ben senin ruhunu acayip kıl kapıyorum bak, haberin olsun ha.
Barbaros, bak ben hukuk bürosunda araştırma şefiyim. Anladın? İşim bu benim yani, işim, işim.
Ha yani böyle yalana dolana hırsızlığa teşneyim diyorsun yani ha?
Allah Allah. Bak eskiden patronun şoförüydüm, ondan sonra araştırma şefi oldum. Anladın?
Vallahi patron adam sonuçta şimdi o yani. Tabii daha iyi bilir de yani. Öyle durduk yere bir şey yapmaz da. Kesin bir şey gördü o sende.
Hoş geldiniz.
Gelinlerimiz.
Bana dedi ki topuğumla da ezerim.
Evet Veli Bey, evet. Helvanı da kavururum dedi. Tamam ama ya. Hadi sadede gelelim artık.
Benim seninle ne saderim olacak be. Bir de almış beni buraya getirmiş. Başıma ne geldiyse hep senin yüzünden. Senetlerimi aldınız. Kadırgayı yediniz. Nuran'ı ayartıp hayatımın aşkını bitirdiniz. Bir de sadet diyor bana.
Hepsini sen kendin yaptın kendine. Bak elimdeki belgelerle seni uzun süre içeri atarım Veli Bey.
O bir de onu yap tamam olsun.
Ama sana bir teklifim var. Bizim tek düşmanımız sen değilsin.
Vay, siz bu kafayla daha çok düşman edinirsiniz.
Veli Bey ciddi bir şey söylüyorum, bir dinle ya. Bak Emrah sadece bizim değil. Senin de düşmanın. Bize Nuri'nin adını o verdi.
Ha, bir de fitne fücurluk ha. Kendi adamıma düşman edeceğiniz beni. Öyle mi?
E kendi adamın seni sırtından bıçakladı.
Bak, karımla beni düşman ettiniz. Emrah'la da aramı bozacaksınız, öyle mi? Yemezler.
E Aslı'yı kaçırmasını sen söylemediysen niye yaptı o zaman? Niye düştü o belgelerin peşine?
Beni kurtarmak için niye olacak?
Emin misin? Senin için başını yakar yani, öyle mi?
Ya bir de git, kafamı karıştırma benim. Nuran?
Nuran'ın burada ne işi var?
Biz bir kadın kadına konuşacağız.
<laughs> O olsun sana. Bana yapar mısın? Kapıyı böyle kapatırlar burnuna burnuna.
Şu Emrah meselesini bir konuşalım, gel.
Tamam.
Nurhan Hanım nereye gidiyorsunuz?
Veli burada Aslı. Sen de telefonda hiçbir şey söylemedin ki bana. Bilseydim gelir miydim hiç?
İşte bu yüzden söylemedim. Ya beni bir dinleseniz bana hak vereceksiniz. Emrah beni kaçırmaya çalıştı.
Ne? Bizim Veli'nin Emrah.
Evet. Lütfen yardımınıza ihtiyacım var. Gelin beni bir dinleyin hadi. Ne olur.
Allah Allah.
Dön şöyle bakalım. Dön bakalım. Tam tur dön. Evet. Çok güzelsin.
Ay teşekkür ederim.
Prenses gibi olacaksın düğününde. Ama birazcık zayıfsın. Sana birazcık kalça, birazcık da meme lazım.
Ne diyor lan bu? Ya rol icabı bir dur, sakin ol ya. Tamam dur ya. Tamam.
Böyle bir model yapalım. Nefis olursun. Kalçaya da ekler, yukarıya da.
Ay vallahi ya. Arzucuğum görüyor musun? İşinin ehli olmak bambaşka bir şey tabii. Nasıl böyle şak diye buluveriyor şıp şıp değil mi ya? Ne güzel değil mi? <laughs> Ya ben diyorum ki gel gel bak. Dedik ki biz şunu hadi misal ya bunu alalım dedik. Bunu diktirelim dedik. Şimdi nasıl oluyor bu? Şey yapsanız bir bize. Baştan sona bir anlatsanız siz bize. Nasıl oluyormuş, nasıl bitiyormuş değil mi?
İçeriye bakacağım, gözcülük edersin, tamam mı?
Şş, sen git içeri bak, ben burada gözcülük yaparım.
Abiciğim. Ay bir gel şu modele bak Allah aşkına nasıl güzel ya değil mi? Bak bir bak nasıl. Gel.
Ne o şimdi? Bakayım. Nesi güzel kızım bunun ya? Deniz kızı gibi sımsıkı. Bak Arzu lütfen rica ediyorum senden. Böyle bir şey istemiyorum kesinlikle ha.
Barbo, bir kere evleneceğim ya. Neden giymeyeyim?
Tamam ver sen şunu. Allah Allah. Ha bak işte bu var. Al bunu.
Bu ne ya öyle? Çuval giyeyim istersen.
Ya kızım sen ne olsun istiyorsun ya? Normal bildiğin gelinlik işte. Oranı buranı açmak mı istiyorsun? Neyin peşindesin? Ben anlamadım ki seni yani.
Abi gerçekten gerçekten yani iyi ki insanda takılıp kalmışsın ya. Arzucuğum sen bunun acaba neresine vuruldun, neresine tutuldun ben hiç anlamadım. Nasıl alıyorsun sen bunu?
Sana ne kız? Allah Allah. Sen işine bak hadi tamam. Ya bunun neresi çuval gibi? Bakar mısın lütfen? Nesi çuval bunun şu anda? Ya kızım ne öyle o 200 wattlık ampul gibi parlayacaksın orada. Allah Allah. Giy işte mütevazi bir şey efendi gibi.
Her şey evlenene kadar tabii değil mi? Sözü almadan önce bana saraylarda düğün yapıyordun. İstediğim gelinliği giydiriyordun. Değil mi?
Arzucuğum hani sen de giyiversen ne olur canım sanki değil mi ama?
Aa, Gül Hanım. Bana ha? Görümcelik ha?
Gelin kızımız. Yani güzel kızımız sen birazcık aklını mı kullansa acaba şu anda? Azıcık aklını mı kullansan da he desen ne olur sanki sonra biz hallederiz onu kendi aramızda.
Oo, Gül Hanım bravo. Sen abinin arkasından iş çevirmeyi çok güzel biliyormuşsun efendim. Bravo, tebrik ediyorum seni. Tebrik ederim.
Tamam. Hadi bakalım. Dışarıda yapın siz kavganızı. Hadi, hadi, hadi. Gelinliğinizi de başka yerden alırsınız. Ben çekemem öyle kavga gürültü. Burası sizin için zaten biraz pahalı. Hadi çıkın siz.
O ne demekmiş canım öyle ya? Nerede görülmüş müşterinin kovulduğu ya?
Biz sizin veli nimetiniziz.
Hiç. Parayla imanın kimde olduğu belli olmaz teyze hanım. Öyle atıyorsun da sen yani.
Ne teyzesi ya? Terbiyesiz seni. Çıkın hadi. Çıkın.
Çıkacağız efendim, çıkacağız tabii, çıkmaz olur muyuz? Biz de çok meraklıyız gelinliğe, çıkıyoruz.
Bağırma öyle kulağımın dibinde. Hadi yürü. Şimdi polis çağırıyorum.
Ay Meral Hanım. <laughs> Lütfen gitmeyin. Bize yardımcı olun. Siz bu işi çok iyi anlıyorsunuz. Siz bana göğüs dediniz, kalça dediniz. Çok hoşuma gitti. Hem bizim paramız da var. Lütfen bana yardımcı olun. Lütfen.
Tamam ama kavga istemiyorum. Burası nezih bir mağaza. Gel bakalım.
Aa, ya aslında ben fikrimi değiştirdim. Gel aşkım, biz başka bir yerden bakalım. Gelinliğim. Değil mi aşkım?
Evet aşkım. Hadi görüşürüz teyze hanım. Kendine iyi bak.
Hadi Allah'a emanet. Hadi.
Ay bıktım bu gelin kızların manyaklıklarından.